HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLAR. BUGÜN O S M VİDEOSU İLE KARŞINIZ, KARŞINIZDAYIZ. HAFTA OTUZ ÜÇ LEEDS UNİTED SHEFFİELD UNİTED KARŞILAŞMASI OLACAK. HAFTA OTUZ ÜÇ ARTIK YAVAŞ YAVAŞ LİGİMİZİN DE BİTMESİNE YAKLAŞTIK. ARTIK E, BU LİGİMİZDEN SONRA TEKRARDAN HANİ HATIRLATMA YAPALIM. E, BU LİGİMİZDEN SONRA E, LİGİN KURULACAK GÜNÜNÜ, LİGİN SON GÜNLERİNİ SÖYLEYECEĞİZ. YANİ HANGİ GÜN KURULACAK, HANGİ GÜN KURULMAYACAK ONA GÖRE SİZLER HABERDAR OLABİLİRSİNİZ. BENCE ŞİMDİDEN BİR BOŞ SLOTUNUZ VARSA AYARLAYIN. EĞER BU LİGDE OLMAYAN ARKADAŞLAR VARSA BİR SLOTLARINI E, ON GÜN İÇERİSİNDE EĞER BİZİM İTALYA LİGİMİZE GELMEK İSTERSENİZ AYARLAYABİLİRSİNİZ. İTALYA LİGİ'NE GİDECEĞİZ. İTALYA LİGİ'NDEN SONRA HANGİ LİGLERE GİDECEĞİZ? E, ONU DA BİR SONRAKİ E, ARTIK LİGLERİMİZDE İTALYA LİG, LİGİMİZE BAŞLADIĞIMIZDA SÖYLEYECEĞİZ. YANİ BENİM E, KAFAMDA İKİ ÜÇ TANE ÜLKE VAR. MESELA ALMANYA OLABİLİR. ALMANYA'DA E, ASLINDA MENAJER PUANI KASILMIYOR AMA ALMANYA EĞER İSTERSENİZ YAPABİLİRİZ. E, ÇÜNKÜ ALMANYA'DA SADECE <laughs> E, LİG KURABİLİYORSUNUZ. MENAJER PUANI FALAN E, KASAMIYORSUNUZ. YANİ BU ONU OYUNUN İÇİNE DAHİL ETMELİLER. LİSANSI OLMADIĞI İÇİN ÖYLE BİR ÖZELLİK VAR AMA BEN BİLMİYORUM, ALMANYA VEYA İŞTE FRANSA OLABİLİR. FRANSA AÇABİLİRİZ. AVRUPA'NIN ÜLKELERİNDEN GİDİP AVRUPA'DA GEZİP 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 ASYA'YA GİDECEĞİZ. ASYA'DAN AFRİKA'YA HİÇ GİTMEYİZ ZATEN. AFRİKA'YA GİTMEYE GEREK YOK. ASYA'DA E, MÜKEMMEL LİGLER VAR. ÇİN LİGİ OLSUN, BREZİLYA LİGİ OLSUN, PORTEKİZ LİGİ ZATEN AVRUPA'DA. E, PORTEKİZ LİGİ GİBİ BENZERİ LİGLER DE ZATEN ÇOK GÜZEL LİGLER OLABİLECEĞİNİ BEN DÜŞÜNÜYORUM. ARJANTİN LİGİ YOK. İS- ŞEY İSVİÇRE LİGİ MESELA AYNI SÜPER LİG GİBİ LİGLER DE VAR. E, İSVİÇRE LİGİ FALAN BUNLAR E, SÜPER LİG GİBİ E, LİGLER YANİ. BAKTIĞIMIZDA OYUNCULARIN HEMEN HEMEN GÜÇLERİYLE İŞTE OYUNCULARI FALAN AYNI DİYEBİLİRİZ. ŞİMDİ LEEDS UNİTED SHEFFİELD UNİTED KARŞILAŞMASINA GEÇEBİLİRİZ. LEEDS UNİTED KENDİ EVİNDE SHEFFİELD UNİTED'I KONUK EDİYOR VE MAÇ BAŞLADI. TOVİN HARİKA BİR ŞEKİLDE TOPU KAZANDI. ICARDİ İÇİN ŞUT ŞANSI. ICARDİ GELİYOR. DAKİKA BİR. ICARDİ VE GOL. BİRİNCİ DAKİKADA ICARDİ'NİN GOLÜ GELİYOR. AMA HAKEM VAR'A GİDECEK. VAR'DAN GELECEK KARARI BEKLİYORUZ. VAR'DAN GELE GELEN KARAR, VAR'DAN GOL İPTAL OLUYOR. GOL OFFSİDE GEREKÇESİYLE İPTAL OLDU. DEFANSTA İLETİŞİM HATASI BREWSTER. BOŞTA KALDI. KAFAYLA KALEYE VURACAK. BREWSTER GELİYOR. BREWSTER GELDİ. BREWSTER. BREWSTER VURUYOR. KALECİDEN İNANILMAZ BİR KURTARIŞ GELDİ. ÜZÜLMÜŞ OLMALI BREWSTER.
Arturo Vidal şık bir çalım ile topu ileri yolladı. altıncı dakika Arturo Vidal'in şutu. Arturo Vidal altıncı dakikada, pardon, Icardi'ye pasını aktarmıştı. Icardi'nin şutuydu. altıncı dakikada bu pozisyon kaçtı. Icardi harika bir şekilde topu kazandı. Ocampos şut şansı yakaladı. Ocampos onuncu dakikada Ocampos, ev sahibi Leeds United pozisyon bulmaya devam ediyor. Dakika on dörtte Ashworth ve Brewster güzel bir ikili oyun oynadı. Brewster için şut açısı. Brewster geliyor. Brewster, Brewster. Dakika on dört. Brewster'in şutu iyi denemeydi ancak direkten döndü. Dakika on sekiz Ocampos tarafından güzel bir pas. Kıyovic ceza sahasının köşesinden kaleyi yokladı. Kıyovic geliyor. Polonyalı oyuncu Kıyovic. Leeds United on sekizde yine kaleyi okladı ama gol yok. Kaleci güzel bir kurtarış yaptı. Sheffield United kalecisi. Ocampos rakibini geçti. Hücumdan atağa kalktı. Çalımlarını yaptı. Ocampos! Ocampos! Harika bir gol atıyor Ocampos. Kanattan hücuma kalktı ve kanattan bu gol atıyor. Asist Meksikalı Herrera'dan geliyor. Leeds United Sheffield United karşısında bir sıfır öne geçti. Etkileyici bir korner bulabilir. Vaz kafayla topu dokunacak. Vaz sağ beyimiz geldi. Kafa vuruşunu yaptı. Vaz. Danimarkalı Vaz kaleci çok iyi bir çıkartıyor. Harika kurtardı. Dak ilk yirmi beş dakikalık bölüm tamamlandı. Hızlı hücum ve Burke uzak köşeye vuracak. Gol atmayı deneyecek. Burke geliyor. Burke, Burke, Burke. Burke geldi, ne yazık ki direğin yanından geçti bu top. Dakika otuz bir ve dakikalar tekrar devam ediyor. Palomino şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Flex şutunu çekecek. Flex geliyor. Flex, Flex maalesef. Maalesef otuz sekizinci dakikada Sheffield United için e, şanssız bir an. Icardi çok uzaklardan bir şut çekiyor. Topu doğruca doksana gönderecek. Icardi geliyor. Icardi, Icardi. Icardi kırkta yine yokladı kaleyi. Kaleciden yine bir kurtarış geliyor. Icardi üzülüyor. Van de Beek kafayla topu sektirdi ve Brewster çok pozisyon gene geliyor. Sheffield United Brewster geldi. Brewster. Hele ki bu Brewster kalemizi bayağı yokladı. Kalecimiz yine iyi bir iş çıkartıyor. Dakika artık kırk altı, ilk yarının sonucu Leeds United bir, Sheffield United sıfır. Şimdi Leeds United Sheffield United maçının ikinci yarısına geçeceğiz. Leeds United Sheffield United maçının ikinci yarısı başladı. Dakika elli, Ocampos'un zayıf bir şutu geldi. Hızlı hücum ve Icardi uzak köşeye vuracak. Gol atmayı deneyecek. Icardi topla beraber ilerledi. Icardi ayağını aldı, şutunu ve dengesini sağladı ve golü attı. Mükemmel bir şut, mükemmel bir sertlikte. elli altıncı dakikada. elli altıncı dakikada skor iki sıfır oluyor Icardi'nin golü ile. Asist Herrera'dan geliyor. Golün adı Icardi. Maç tekrar santra vuruşuyla devam ediyor ve free kick. Ocampos topun başında. Ocampos geliyor. Ocampos.
altmış birinci dakikada kaleci onu engelledi Ocampos'u. Dakika altmış sekiz. Dakikalar hızlı tükenirken artık Sheffield United içinde tehlike e, mü, tehlike müzikleri çalmaya devam ediyor. yetmiş yedinci dakika Sheffield United iki biri buluyor. Rashford harika bir gol atıyor Rashford ama hakem tekrar VAR'a gidecek. Maçta hakem ikinci defa VAR'a gidiyor ve gol iptal oluyor. Gol iptal. Maçta iki tane gol iptal oldu. Maçta iki tane gol iptal edildi. Bir bizim bir de Sheffield United'ın. Tehlikeli bir korner olabilir. Icardi kullanacak. Icardi geliyor. Icardi, Icardi, Icardi kornerden atıyor golü. Herrera bugün neler yapıyor? Herrera bugün neler yapıyor? Neler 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 yapıyor Herrera. üç asist. üç asistlere kendisi var. üç gol üç asist. Gerçekten Icardi ile çok iyi bir işbirliği yaptılar. Icardi'nin de iki golü var sanırım veya üç golü de olması lazım. Herrera üçüncü asistini yapıyor Meksika'da oyuncularken Rafa Silva. Penaltı kazanıyoruz. Arturo Vidal'in yerine, yerine giren Rafa Silva penaltı atıyor ve dört sıfır oluyor. Dakika seksen dört, dört sıfır oldu. Arturo Vidal'in yerine giren Rafa Silva'nın golüyle ve maç bitiyor. Son düdük çalıyor. Leeds United Sheffield United'ı dört sıfırla farklı bir skorla geçiyor. İstatistiklere şimdi geçiyoruz. Rakip de antrenman kampı yap yapmıştı bize. Sheffield United antrenman kampı yapmasına rağmen yine de maalesef o kendi altlarına bir mağlubiyet aldılar. Ve dört üç B, dört üç üç A oynamış. on yedi şutta yedi şut gelmiş. Biz de zaten toplu oynama oranlarında büyük bir oranda yükseklikteydik. Bugün sürpriz bir sonuç olmuş. Ee, bugün neden böyle bir sürpriz bir sonuç oldu? Hemen şunu aktaralım. Şimdi Liverpool Manchester United karşılaşmasında şunu da söyleyelim. Ee, Liverpool'un berabere kalması normal. Yani şimdi Liverpool'un menajeri nasıl normal diyecek ama bence normal. Çünkü e, ben şunu demek istiyorum. üç üç iki iki benim yıllardan beri kullandığım bir taktik. Yani e, ben bu taktikle bot takımlarla da e, berabere kaldım. Yani bot takımları önemsemeyip e, oradan hadi diyeyim bilgi analisti falan atmadım. Üşendim ve adam üç üç iki iki oynadı. Yani adam dediğim bilgisayar, bot. Ama bunun nasıl bir özelliği var? Yani Hala da çözemiyorum. üç üç iki iki nasıl dört üç üç B'ye işe yarıyor? Hala çözemiyorum ama tabi bazı yaramadığı yerler oluyor, yani illa yarayacak diye, diye, diye de bir şey yok. Ama genellikle e, ben dört üç üç B mesela Afrika Ligi'nde genellikle benden yüksek olan, e, benden bir tık yüksek veya iki tık yüksek olan takımlara üç üç iki iki yaptım, ya beraberlik aldım ya galibiyet aldım. E, benden yüksek kadro değerli e, kadro değerlerine yaparsam bu taktik tırt olur. Yani bu yüzden e, üç üç iki iki bence küçümsenecek bir taktik değil. Bot takım bile olsa hani nasıl dört iki dört iki üç birde bazen hani adamlar e, taktik ayarlamıyor ya ama berabere kalıyor. Niye biliyor musunuz? Adamın kadrosu hiç ayarlamamış, alakası yok. Sen dört üç üç B yapmışsın. Kanatları kullan yapmışsın. Ama adam geliyor dört iki üç bir ile seninle berabere kalıyor. Bazen böyle bir şeyler de olabiliyor. Yani burada e, açıkçası söylemek istediğim şu: üç üç iki iki taktiğini görürseniz paslı oyun oynayın. E, bilmiyorum Liverpool paslı oyun mu oynadı, kanatları kullanma oynadı. Yani ben de ikilemdeyim, ben de şoke oldum aslında yani bu skoru gördükten sonra ama buraya baktığımda yani ben de belki onun yerinde olsaydım belki ben bile berabere kalabilirdim. Şimdi empati yapmak lazım. Yani bu yüzden üç üç iki iki taktiğinin önemli bir taktik olduğunu ben hemen e, sizlere hatırlattım. Ve Everton Southampton karşılaşması, Everton deplasmanda dört birlik bir galibiyet alıyor. Tottenham Burnley'i altı sıfır yeniyor. Tottenham bayağı bir iyi bir skorla yeniyor. Leicester City Newcastle United'ı üç bir ile geçiyor. Wolves Wolverhampton takımı Arsenal'ı yedi sıfır ile geçiyor deplasmanda. Crystal Palace Aston Villa'yı iki sıfır geçiyor ki Aston Villa'nın şampiyonluk hayalleri suya düşmüş oluyor. E, zaten bizim de dördüncü hayalleri suya düşmüş olmuştu o sıra zaten. Oy, West Ham United Manchester City karşılaşması altı sıfır bitmiş. Yani Kupadaki dört dörtlük eşitlikte penaltılardan Manchester United almıştı. Her iki takım da antrenman kampına gitmişti diye hatırlıyorum. Buralarda da galiba yine antrenman kampına gittim acaba, West Ham United gitmiş olabilir sanki. Ee, belki de gitti, belki de gitmedi, bilemiyorum, şimdi onu hatırlamadım. dört üç üç B kapışması olmuş ve üst üste goller gelmiş. üçüncü. sekizinci. on sekizinci. E, otuz üçüncü dakikada yok, gol gelmemiş. otuz sekizde gelmiş, kırk ikide gelmiş. İlk yarı beş gol atılmış. beş gol. Carvalho zaten e, Fantastik bir oyun sergilemiş. Carvalho bir asist, iki asist, üç asist. Oy, üç asist, bir gol. Carvalho galiba ön liberoydu bir de. Ön libero işte. Ön liberonuz iyi ise her zaman dört üç üç B taktiği etkili olur. Yani bu ön libero galiba yeni geldi takımına. Evet, yeni gelmiş. Baksana istatistiğe. Yani önceki ön libero bu. Bir de ona bak, bir de buna bak. Son üç maç, yani bu maçlarda oynamış. bir, iki ve üç. Gerçekten takdire şayan bir performans. Ee, Carvalho'nun bakalım burada bir etkisi var mı? Carvalho çünkü ön libero bak. dört üç B'de ne olursa olsun ön liberonuzun iyi olması lazım. Ön liberonuz kötüyse geçmiş olsun, güle güle. Yani ne kadar iyi bir taktiğiniz olsa da hücum bir taktiği olduğu için çok da kapatma şansınız yok ön liberoyu. Yani sonuçlar böyleydi. E, Manchester City'de deplasmanda West Ham'ı altı sıfırda geçmiş. Sonra Brighton Albion Fulham'ı bir sıfır yenmiş. West Bromwich Albion Chelsea'yi üç sıfırla geçmiş. Gerçekten lig heyecanı gidiyor ki on yedi tane menajer var. on dördü aktif. on dördü aktif yok, on üçü aktif olmak üzere. E, şu an ek hepsi de gidiyor. Yollarına devam ediyor. Artık e, menajer çıkartmayacağım. Artık ligin sonlarına yaklaşıyoruz zaten. E, on gün kalmış. Zaten gelenler olmayacak. Yani O S M kabul etmiyor. Artık bir, bir haddeden sonra, bir, dak bir dakikadan sonra artık e, ligin sonlarında kabul etmediği için e, gelmeyecekler. Ansu Fati gol krallığına git, e, geçmiş. E, biz de zaten buralardayız zaten gol krallığında Kore'ye falan derken neyse. Lig tablosunu aktaralım. Lig tablosuna Liverpool çok büyük bir yara aldığını tekrar söyleyelim. Liverpool'un Manchester City yetmiş puanla lider konumunda. Liverpool altmış altı puanla ikinci sırada. Aston Villa altmış altı puanla üçüncü sırada. Ki Aston Villa kazansa bu maçı altmış dokuz puanla e, liderin peşinden gidebilecekti. Ama ben Manchester City şampiyon olacak dedim. Yani büyük ihtimalle dedim. İlk öncesinde ben sezon başındayken Aston Villa şampiyon olur diye düşündüm. Ama Manchester City bu işi bitirdi, bu işi kopardı diye zaten dün söyledim. Belki söylemiş olabilirim videonun içerisinde. Ee, şu an altmış altıya altmış altı her iki takımın da puanı var. Ve Crystal Palace altmış üç puanla dördüncü sırada, dördüncülüğü büyük ihtimalle garantiledi. Ve biz de elli altı puanla beşinci sırada yer alıyoruz. Everton elli dört puanla altıncı sırada yer alıyor. Onların da hayalleri dördüncü sıra ama dördüncü sırada olmak için yani büyük bir imkansız bir şey olması lazım. Tekrar gelelim, bakın Crystal Palace'ın fikstürü, yani hadi onu geçtim, bir de benim puan kaybımı beklemesi lazım.
Bir de onunla bizim maçımız var. Yani o maçta belki de beşinci veya altıncıyı belirleyebilir. Veya onunla puan kaybetmiş. Mesela bak, e, Crystal Palace'ın maçları bunlar. Sheffield'ı yener. Yani koskoca Liverpool'u yenen, koskoca Aston Villa'yı yenen Sheffield'a yenilmez. Hani bilmiyorum. Kağıt üstünde diyorum. Bunlar kağıt üstünde. Ama Sheffield United kazanır mı bilemem. Bir sürpriz yapar mı bilemem. Bu ligde her şey olabilir. Sheffield yener. Wolves maçında beraberlik verdim. Burnley yener, Chelsea yener, Everton karşılaşması. Hadi Everton kazandı diyelim. Ee, Everton kazandı. dört. En bak en iyi ihtimali söylüyorum ben şu an. Leicester City'ye kazan e, Leicester City kazandı. Manchester City'ye kaybetti. yedi puan. yedi puan açığı ol, oldu mu şimdi? Yok. Kaç puan açığı oldu? Buradan beraberlik geldi. iki, beş, sekiz. sekiz puan açığı oldu. Newcastle ve Southampton maçlarını kazandı. sekiz puan açığı olduğunu düşünürsek biz de şu an kaç puan farkı var? sekiz puan eğer açığı olursa biz e, puan kaybetmezsek biz yükseliyoruz dördüncü sıraya. Ki ben Aston Villa'ya kaybetmeseydim daha büyük bir avantaj sahip olacaktım. Everton'a geldiğimizde, Everton fikstürüne baktığımızda Everton dördüncülüğe yükselmek istiyor ama işte çok büyük zorlukta yani. Bayağı zor yani. Bizim Everton veya benim dördüncülüğe yükselmem bayağı zor. İnanılmaz zor. Şimdi o arkadaşımız hep dördüncülüğe yükseleceğim diye söylüyor ama yani fikstürüne baktım, şimdi fikstürü Crystal Palace'dan daha zor. Gerçekten yani fikstürü Crystal Palace'dan daha zor. Hadi West Bromwich Albion sanki buralar aktif değil. Kazanır. üç puan verdim. Tottenham maçına bir puan verdim. Tottenham e, toparladı takımı. Arsenal'ı yendi. E, beni hadi beni de yensin. Hadi beni de yensin diyelim. Hadi öyle bir ihtimalle düşünelim. Hadi yensin diyelim. Tottenham'a sadece beraberlik verdim. Hadi Crystal Palace da yensin. Ne oluyor? Fulham'ı kazanır ama Liverpool maçını kazanamaz. Bu kadar yani. Ama yani çok zor. Crystal Palace yen, yenmesi zor. Hadi diyelim sekiz puan açıyor oldu. E bizim de mesela üç puan açığımız olsa West Bromwich, Tottenham iki puan açık. Leeds United, Crystal Palace'la beraber kalabilir. Yani Bilmiyorum, beni de yeneceğini çok düşünmüyorum. Yenebilir, yenedeme, yene, yenemeyebilir. Ama şu anki fikstüre baktığımızda yani en zor fikstür Palace'ın değil, benim ve Everton'ın. Benim fikstüre bakalım. Bak benim fikstür maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Benim fikstür harika bir fikstür. Son haftalar tamam, Wolves maçını yani zor maç. E, kupada kaybettik. Burnley, Chelsea tamam, onları hallettik. Everton maçı var. Bu zor, bu, bu da zor maç. Leicester City maçı. E, bu da zor maç. Bu da yani e, önemli bir maç. Lideri yenmişti. Manchester City maçı üst üste geliyor. Üst üste benim üç tane ciddi maçım var. Bir de dört tane. Yani onun da kritik kaç tane Liverpool, Crystal Palace, ee, bir de Burnley maçı var. üç. West Bromwich maçını sayan, sayan bir Tottenham var. dört. Tottenham'da yani toparlıyor. Toparlanmıyor değil. Tottenham'da son zamanlarda bakalım serilere bakalım. Tottenham'ın üç galibiyetlik serisi var. Bak Crystal Palace'ın yenilmemezlik serisi var. Her neyse. Merak ettim, Crystal Palace kimlere yenilmiş? Crystal Palace'ın yenildiği rakiplere bakalım. Kimlere kaybetmiş, kimlerden puan almış. Mesela bize üç iki mağlup olmuştu ilk haftalarda. Liverpool'a bir sıfır mağlup olmuş. Aston Villa'ya bir sıfır, West Ham United'a kupada elenmiş. Wolves'te berabere kalmış. Ee, Everton'a berabere kalmış. Newcastle ve Southampton karşılaşmalarında berabere kalmış. Tottenham'a üç bir yenilmiş. Leeds United'la bir bir berabere kalmış. Yani şu an evet. Artık garantiledi dediğim, dediğim gibi garantiledi artık dördüncülüğünü. Biz tekrardan sıralamaya dönelim. Wolves elli üç puanla yedinci sırada takip ediyor Everton'ı. West Bromwich Albion kırk sekiz puanla sekizinci sırada. West Ham United kırk altı puanla dokuzuncu sırada. Brighton and Albion kırk dört puanla onuncu sırada. Manchester United kırk bir puanla on birinci sırada. Southampton otuz beş puanla on ikinci sırada. Chelsea otuz üç puanla on üçüncü sırada. Tottenham otuz üç puanla on dördüncü sırada. Leicester City otuz puanla on beşinci sırada. Newcastle United kırk beş, Newcastle United yirmi beş puanla on altıncı sırada. Fulham yirmi bir puanla on yedinci sırada. Arsenal on dört puanla on sekizinci sırada. Sheffield United dokuz puanla on dokuzuncu sırada. Burnley sekiz puanla yirminci sırada yer alıyor. Evet, bugünlük O S M videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni video, yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle.